Hello Neighbor oynuyoruz. Şöyle koşalım hemen. Oyunu az çok biliyorum ben. Ama o kadar fazla değil. Birinci bölümü yapamadım şu an, hiç bitiremedim. Bilmiyorum. Yapmaya çalışacağız işte. Evet. O bizim karakter. O ses neydi diye. Şöyle ses kısıktı, sesi açayım. Ve bu arada söyleyeyim. Bu oyun yedi yaş üzeri bir oyun olduğu için yani çok küçükler varsa izlememelerini öneririm. Çünkü yani yedi yaş altı oynayamayacak yani. Evet, burada bizi yakalıyor. O, kaçamıyorum ki. Tamam. Şöyle. Şimdi ne yapacağım ben? Şuraya tırmanacaktım. Az çok biliyorum demiştim ya. Aha, gördü beni. Kaç kaç kaç. Ne? O. Spor yapma sen, spor. Evet, eve gitsem mutfağa falan git, yat uyu. Ama yatak odasında yatma. Evet, nereye gidiyor? Tamam, iyi iyi. Tamam. Tamam, çıktık. Bu arada arkadaşlar taktik vereyim mi? Herkes şurada kutu koyarak da çatıya çıkıyor. Ama öyle de çıkılıyor, bence gerek yok kutu koymaya. Boşuna kutu almayın. Aa, geliyor.
Hadi. Ya şuraya girmek niye bu kadar zor? Aha. Giriyor mu? Eğilip gireyim. Şurayı da açayım. Şimdi daha kolay olsun. Bam. Şu camı kırasım geldi çok. Kıracağım şu camı. Bam. Kırılmıyor. Araba anahtarı. Şu ne işe yarıyor? Şunu açıyor da. Acaba o ne işe yarıyor? Çok yakın. O zaman alt katta. Şöyle inelim hemen aşağı. Hop. Görmüş bizi. Şu evimden bir alet alayım da kafasına atayım şunu. O neydi? Hop. Ya hep videolarda görüyordum şöyle zıplıyorlardı. Ama çöp kovasıyla zıplıyorlardı. Dur. Deneyeceğim bir. Hop. Yo aynı. Ih. Şu mıknatısı alalım. Arka bahçeye koş koş koş. Görmeden. Tamam. Ben kutu almam lazım. Şuraya geleceğim. Oyunu bilmesem daha eğlenceli olurdu. Üç tane kutu aldım. Bir. Ya yanlışlıkla mıknatısı attım. İki. Şöyle çıkayım. Üç. Tamam. Tamam tamam. Şunu aldık. Açalım şurayı. Alalım şunu. Yine şuraya gel. Şöyle. Aç şurayı. Gidelim. Hop.
Buraya nereye çıkıyor ya? Ya dur şeye çıkıyordu bakayım. Alayım anahtarı. Hmm. Çok hızlı aldık bu anahtarı ya. Hmm. Şuradaydı değil mi? Bizim Kazım Usta nerede? Şöyle bir gideyim. O neydi? Oy. Korktum bir an. Televizyon atarım bak senin kafana.
Oğlum sen ne yapıyorsun, burada mısın?
Ee, neredesin? Gelme. Ya hayır ya. Bir şey diyeceğim, üçüncü bölüm çok eğlenceli. Boom. Neredesin Kazım Usta? Ya yanlışlıkla şu durdura basıp duruyorum. Aha geldik. Tamam. Kilidi açtım ama. Tabii kapıyı ne zaman açacağım? Bir sonraki bölümde. Evet. Arkadaşlar kendinize, kendinize iyi bakın. Hepinize görüşürüz.